Merhaba arkadaşlar. Az dedim pusatına şöyle turlayayım. Kralına. Aha, korsan da geldi. Korsan Bey, ne yapıyorsun oğlum? Ha? Artistlik yapma, tamam mı? Düzgün dur. Düzgün dur. <laughs> Aferin lan sana korsan. Pusat gel lan buraya. Boş. Ne oluyor lan? Zeytinin yanından ayrılmıyorsun. Değil mi? Hırlama yapma. Tamam mı? O da pusat. Hayır. Düzgün dur. Düzgün dur. Krala takılma. Pusatın tüyleri görüyor musunuz arkadaşlar? Ayağı üstü dikildi diyorlar. <laughs> Şşşt. Aferin size. Pusat da hırlıyor ha. Pusat da alttan almıyor. Hop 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 hop. Aferin benim oğluma. Korsan baba. Ne yapıyorsun lan? Yapma lan. <laughs> Hayır. Şşşt. Niye kukluyorsun oğlum? Allah Allah. Kuklama. Babuş. Pusat. Ee, şöyle bir şey de var arkadaşlar. Benim köpeklerim biraz da bana bakıyorlar yani. Hani ben sürekli yapma etme diyorum ya. Bakın. Sürekli benden bir tepki bekliyorlar. O yüzden e, yetiştirmek önemli arkadaşlar. Gerek yok hani sürekli patır kütür doğuşmalarına. E, kavgaya hiç gerek yok. Değil mi lan? Dürzü. Hemen sen hırlıyorsun ama. Hemen hırlıyorsun lan. <laughs> Değil mi? Tamam bak. Artistlik yapma. Arkadaşlar bu arada e, bıdığımızı kaybettik. Biliyorsunuz hastaydı. E, ilacını falan yapmıştık ama e, çok da güzel olmuştu bıdık. E, bir anda düştü. E, artık acaba e, diyorum e, gözde değmiş olabilir arkadaşlar. Hani sürekli bu videolarımızda konuşuyoruz ama e, emin olun gerçekten böyle bir şey var yani. Bu göz değme olayı var yani. E, çünkü ben bin kere maşallah yani pusat geldiğinde pusattan daha küçüktü. E, ya Yani zaten izleyenlerimiz bilir. E, yavruydu. E, yani şu anda pusata yaklaşmıştı arkadaşlar. Çok güzel e, kuyruk kıvrımı, şunu bunu her şeyi yerindeydi. Ama bir anda e, şey yaptı, kendini bıraktı. E, ama yemesinde içmesinde de sıkıntı yoktu arkadaşlar. Hani hasta desem e, yemesinde içmesinde de sıkıntı olurdu. E, yine ben bunu e, göze bağlıyorum arkadaşlar. Nazar, nazar gerçekten iyi bir şey değil. E, arkadaşlar e, gerçekten de size ricam e, hani maşallah çok önemli arkadaşlar. Çünkü emek veriyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. E, o yüzden e, yani iyi bakmak iyi bir şey arkadaşlar. Hani ya, lafım yanlışa gitmesin. Ee, yazık günah arkadaşlar. Ciddi ciddi çok güzel emekler veriyoruz. Biliyorsunuz bıdığın e, geldiği şeyi de biliyorsunuz. Çok güzel yere gelmişti. Boyu, posu da e, kalıbı, e, dediğim gibi kuyruk kıvrımı falan çok güzel olmuştu ama işte bir anda böyle bir şey yaşandı. Ciddi ciddi beni üzdü yani arkadaşlar. Hatta kızım daha çok üzüldü. Bu da bıdı, bıdığına tosbiyi aşırı derecede seviyordu. Ama elden bir şey gelmiyor. Nasip kısmet. Ee, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu konuda e, ya sen kime hırlıyorsun la? Bak kapının ağzına bak. Oğlum bak bozuk kapıyı vallahi garajın kapısını söker çıkar. Mahvolursun. Dürzülük yapma. Korsan. Gel oğlum gel. Oraya buraya gitme gel. Vallahi bak bozo yıkar o kapıyı. Tamam mı? Hani ne lan? Ne? Ver. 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 Aferin sana. Sen akıllısın değil mi? Biliyorum seni. Sen akıllısın. Ha, ama akıllı olmak e, bozoya bulaşmamak demektir. Tamam mı? <laughs> Bulaş, bulaşma ona. Ya. Değil mi? Bak ne güzel geziyor Pusat. Pusat'ın arkadaş ol oğlum. Tamam mı? Yarın sizi gezdirmeye götürürüm lan. Pusat, sen, ben, Yaman. Tamam mı? Gezmeye gidelim olur mu? <laughs> Değil mi oğlum? Aferin benim oğlum. Aferin benim aslanım lan. Babası Lulu. Bak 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 bak. <laughs> Tam dürzüsün lan. Tam dürzüsün lan. Pusat Bey. Hay. Ortalığı mı keşfediyorsun? Ne yapıyorsun oğlum?
Pusat. Oğlum artık ekeleş lan. Bir ekeleş lan, merak ediyor la. Vallahi bir, iyice bir ekeleşseydi şöyle. Gel la buraya gel. Buraya gel buraya. <laughs> İyice bir ekeleşseydi arkadaşlar. Nasıl olacak merak ediyorum pusatı. Gerçekten pusatta hani şey yok. Ben ciddi ciddi şu anda ben e, kıs kıslayım. Yani e, hiç R yok yani dürzüde. Gel buraya oğlum gel. Gel. Buraya gel. Korsan. Ya bo boşuna konuşmuyorum ben, tamam mı? Pu pusatın damarına basma. Tamam mı? Pusatın damarına basarsan pusat deliriyor. Anladın mı? Kral. <laughs> Gel la gel gel. Gel gel, bir şey yapmaz abin kız. Gel. Pusat. Abin bir şey yapmaz abin öyle kukluyor. Ne mi lan? <laughs> Gel bak. Gel bak gel. Gel gel. Gel oğlum. Aferin size. Aferin size. Bak daha ne var ne var hır hır. Ne var? Ha? <laughs> Senden beni kıskanıyor. He mi oğlum? Aferin size. Sakin. Babuşlar. Aferin size. Heh, böyle düzgün durun, tamam mı? Tamam, sakin. Sakin oğlum, sakin. Bağlı bozu, bozu sesinizi duyar vallahi. Dur oğlum dur. Suat bu ne diyor lan? <laughs> Vallahi şey içeriden, bozo içeriden inceden inceden hırlıyor. <laughs> Gel gel oraya gitme gel. Boğuşursunuz gel. Bak mekana giriyor diye oraya gidiyor. <laughs> Mekanına mı gidiyor oğlum senin? Hı? Hı? Senin mekanına mı gidiyor? Değil mi oğlum? Tamam tamam. Mekanına gitme pusatın, tamam mı? Tamam mı oğlum? Ha? Tamam tamam, sakin sakin. Sakin. Bu vallahi pusat tetikte arkadaşlar. Tu, tutuyorum bana şöyle de. <laughs> Tetikte duruyor dürzü.
Kukremeye görüyor musunuz arkadaşlar? Pusatın hafiften şöyle kaldırıyorum. Bakın. Ne var? Ne var yani? <laughs> Tamam, sakin sakin. Vallahi kapıyı biliyorsunuz arkadaşlar, bozo bir kırmıştı. Ee, içeriden yine sac mac koydum. Arkasına kömürlerden de yığdım. Ne olur ne olmaz diye. Oğlum dur lan. Dürzü. Oh, o biçim. O biçim lan. <laughs> O biçim lan. O biçim lan. <laughs> Yıkılma lan sen lan. Ha? Gel buraya. Pusat. Pusat. Gel. Gel. <laughs> Beni yıkacaktın da. Kamerayı açamadım arkadaşlar ya. Vallahi beni yıkacaktı, üstüm atlayacaktı. <laughs> Gel. Pıs, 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 pıs. Pıs, pıs, pıs. Hani, hani oğlum? Hani hepsi oğlum? Arkadaşlar, e, pusatı, pusatı bir değerlendirmeye sokalım. E, sizce daha nerelere gelir pusat? E, boy, boy uzar mı? E, zaten, zaten başka bir şey yok. Cesareti var. E, kalıp var. E, boy biraz daha atar mı arkadaşlar sizce? Kralın. Değil mi lan? Küçük kral. Bu arada küçük diyorum da arkadaşlar, yaşça küçük kral. <laughs> Vallahi nereden baksanız bozu, bozu, bozo kadar oldu. Gel buraya. Pusat. Ee, sura, şeyi e, enik enik e, yüzü gitmedi arkadaşlar daha. Enik yüzü gitmedi. <laughs> Vallahi ala ala çok diye mi gördün de? He? Oturduğumu gördün de? Dürzü. Va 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 va. Korsan baba. Korsan baba. Atla. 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 Gel. Gel. Gel lan. Gel lan. Vay. <laughs> Aferin lan sana lan. Obiş. Obiş. Aferin benim oğlum lan. Başın oğlu. Başın oğlu. Va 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 va. Tam dürzü lan bu.
Hayır. Düzgün durun. Düzgün durun. Şşş. Sakin, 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 sakin. Aferin size. Aferin benim oğluma. Aferin. Şşş. Sakin. Sakin. Kızarım. Tamam mı? Düzgün durun. Hayır. Hayır. Koklaşın bir la. La bir koklaşın la. Bir anlaşın la. Bak bak bak. Bak. Kukremesiyle daha taş deviriyor bak. Bak. Düzgün dur. Pusat baba. Aferin benim oğlum lan. Gel yanıma gel. Gel. Ha, Pusat'ın duruşuna bakın arkadaşlar. <laughs> Çok iyi mi? Ne oğlum diyor şuna diye. <laughs> Çok mu oğlum dur. Canımı sıkıyor diyor lan. He? Canını sıkıyor mu lan senin? Değil mi oğlum? Abi lan abiye bir şey deme. Abiler kuklar öyle. Tamam mı? <laughs> Babasının oğlum. Gidelim mi oğlum artık? Ha? İyice gezdin. Değil mi? Değil mi lan? Kral. <laughs> Arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz inşallah. Pusat'ı iki turlattırayım dedim. Bak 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 bak. <laughs> Atla atla. Gel. Gel. Gel lan. <laughs> Obiş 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 obiş. Obiş obiş. Obiş. <laughs> Kıskanıyor arkadaşlar. Vallahi ben onu sevdikçe gözüme bakıyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.